Hasan, bu şey var ya, <clears throat> Ali Erbaş meselesiyle başladığımız dönem, o dosyayı bir yapalım. Yalnız bir Bella ver, e, kırk saniye sürecek, bir soluklanıp su içmek istiyorum. Bir de arkadaşlar, bizim çocuklar bir şey getirsinler, bir zahmet çay getirsinler, ben buradan ayrılamayacağım. Hasan'cığım alayına bir Bella verelim çünkü çok önemli bir yere geliyoruz. Bu arada radikal tahammülsüzler, kırk saniyeniz var. Haydi bakalım Bella.
Aamulla varhain kiväärin tartuin. Oi bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Aamulla varhain kiväärin tartuin, sen käänsin kohti sortajaa.